Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım bir radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım ba Baba çal bizi çal Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal, tarçın, zencefil ya da zerde çal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan yes. Para verme lan Şan. Bunlara sende Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela Ye yeah, tamam geldi yazdım an be an Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan Çalı lan Ben susmam devam Go. Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Vursun şeker gibi şokolade marmelat Yum. Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı bu Ama akalım Go. Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır tipim havalı Bu gecede hızlı takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam açıl adamım Konuşulur hepileri geri Geri. Kelimenin sana geri verir Belineli baba gibi serin Bu gece de bana geliverin Canı. Çıkın bana geliverin bugün hava serin Dedim dibine geç hadi şöminenin of. Sıcak oldu dedi gibi neli so Spotu da açar emineli oh Eski okul dedi adı mihriban minimal. Seviyorum hemiseli minibar Türkçe rapte yeni nesil biri var <laughs> Dedi büyük olsun seviyorum minimal Dedim helal sana bu kız nasıl bir kibar Bil. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar Bil. Ki çalacağız kuku eselesi iltifat Art. Dedi kaydet beni SMS'e gir bir bak Art. Dedim bakcam paso bana sarcan Yok ya kardeşime dedim kurtar beni berk Geldi aldı beni arka fonda derman Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim Yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Go. Akılda kalır yes. Tipim havalı Ateş. Bu gecede hızlı Takılmacalı okay. Beni yakalarsan sakın acıma canım Dirin olsun boğulmam Açıl adamım Thank you.